Herkese merhabalar. İlk olarak Destan marka 5 kilogram şekerle başlayacağız. Fiyatı 104 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Anadolu Birlik marka pilavlık bulgurun fiyatı 15 lira. Marmara Birlik'ten 500 gram ağırlığındaki siyah zeytinin fiyatı 20 lira. 1 kilogram ağırlığındaki yeşil mercimeğin fiyatı 26 lira. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. 200 gram ağırlığındaki karabiberin paketi 35 lira. 4 kilogram ağırlığındaki bulaşık deterjanının fiyatı 40 lira. 4 adetten oluşan 600 gram ağırlığındaki banyo sabununun fiyatı 22 lira. 4 adetten oluşan 150 gram ağırlığındaki güzellik sabununun fiyatı 11 lira. 850 gram ağırlığındaki süzme çiçek balının fiyatı 85 lira. 100 gram ağırlığındaki Osmanlı Dibek kahvesinin paketi 12 lira. Özlem markasına ait kilogram dana sucuğun fiyatı 175 lira. Seyidoğlu markasına ait 2 kilogram ağırlığındaki reçel çeşitlerinin fiyatları 80 lira. Elit markasına ait 200 adetten oluşan peçetenin paketi 11 lira. 32 adetten oluşan Solo marka tuvalet kağıdı 130 lira. 12 adetten oluşanın fiyatı 80 lira. 1 kilogram ağırlığındaki kültürlü beyaz peynir 70 lira. 400 gram ağırlığındaki İzmir tulum peyniri 50 lira. 650 gram ağırlığındaki Duranlar marka köy peynirinin fiyatı 46,50. Tarım Kredi marketlerde 2 kilogram ağırlığındaki unun fiyatı 22,25. Elit marka 5 kilogram ağırlığındaki çamaşır deterjanlarının fiyatları 75 lira. 600 gram ağırlığındaki Tarsut markasına ait klasik peynirin fiyatı 45 lira. 1 litre ağırlığındaki Güney markasına ait yağlı sütlerin fiyatları 14,50. Tarım Kredi marketlerde 2 litre ağırlığındaki Anadolu ayçiçek yağının fiyatı 65 lira. 600 gram ağırlığındaki Tunaş marka tahinin fiyatı 38 lira. Elit markasına ait 4 litre ağırlığındaki sıvı sabun çeşidinin fiyatları 42 lira. 350 gram ağırlığındaki tam yağlı tulum peynirinin fiyatı 47 lira. Familia markasına ait 32 adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı 126 lira. Bu arada anlık market indirimleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Peros markasına ait 7 kilogramlık deterjanların fiyatları 100 lira. Familia markasına ait 12 adetten oluşan havlu kağıdının fiyatı 83 lira. 900 gram ağırlığındaki L boydaki Gemlik siyah zeytinlerin fiyatları 50 lira. Seyidoğlu markasına ait 350 gram ağırlığındaki cevizli helvanın fiyatı 20 lira. Elit markasına ait 4 litre ağırlığındaki sıvı bulaşık deterjanının fiyatı 46 lira. 750 milim ağırlığındaki Elit markasına ait sıvı sabun çeşitlerinin fiyatları 11 lira. 180 gram ağırlığındaki dana kangal sucukların paketleri 28 lira.
Tarım Kredi marketlerde bu hafta kavurmanın kilogram fiyatı 196 lira. Elit markasına ait 750 milim ağırlığındaki bulaşık deterjanın fiyatı 11 lira. 850 gram ağırlığındaki süzme çiçek balının fiyatı 70 lira. Elit markasına ait 2 katlı dev boydaki havlu kağıdın fiyatı 22 lira. 2,5 kilogram ağırlığındaki pilavlık bulgurun fiyatı ise 40 lira. 5 kilogram ağırlığındaki büyük boydaki sıra fasulye 190 lira. 5 litre ağırlığındaki büyük boydaki yumuşatıcının fiyatı 50 lira. Aynes Mark 2 kilogram yarım yağlı yoğurdun fiyatı 37 lira. Marmara Birlik'ten 1400 gram ağırlığındaki siyah zeytinin fiyatı 100 lira. Tarsüt marka 1 kilogramlık tereyağların fiyatları 155 lira. Bu arada mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 5 litre ağırlığındaki büyük boydaki ayçiçek yağı 135 lira. 2,5 kilogram ağırlığındaki koçbaşı nohutun fiyatı 76 lira. 2,5 kilogram ağırlığındaki Anadolu Osmancık pirincin fiyatı 69 lira. 1 kilogram ağırlığındaki tam yağlı beyaz peynirin fiyatı 82,50. Tarım Kredi marketlerde 1 kilogram kırık pirincin fiyatı 17 lira. Kuzucu marka 2 kilogramlık toz peynirlerin fiyatları 220 lira. Destan markasına ait 5 kilogramlık büyük boydaki toz şeker 105 lira. Dana fermente sucuğun kilogram fiyatı 220 lira. Aynes marka 2 1,5 litre ayranın fiyatı 19,50. 800 gram ağırlığındaki üzüm pekmezinin fiyatı 35 lira. Elit markasına ait 4 litre ağırlığındaki bulaşık deterjanı 48 lira. 3 kilogram ağırlığındaki Filiz çayın paket fiyatı 200 lira. Tarım Kredi marketlerde 1 kilogram küp şekerin fiyatı 24 lira. Yetiş markasına ait 9 kilogramlık büyük boydaki deterjanlar 105 lira. 500 gram kakaolu fındık kreması 33,50, aynı ürün ikili alımda 60 lira. 12 adetten oluşan yarım yağ sütlerin fiyatları 190 lira. Vita marka 2 litrelik bitkisel susuz yağın fiyatı 105 lira. Torku marka 700 gram petibörün fiyatı 30 lira. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. 1 kilogram ağırlığındaki ilk hasat siyah çayın paket fiyatı 73 lira. Aynes marka 1 kilogram tam yağlı toz peynirinin fiyatı 117 lira. Elit markasına ait 5 kilogramlık renkler için ve beyazlar için deterjanın fiyatı 84 lira. 750 milim ağırlığındaki Elit marka sıvı bulaşık deterjanı 12 lira. Çaykur marka 500 gram Rize turist çayın paket fiyatı 40 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Tarım Kredi buğday ununun fiyatı 13 lira.
650 gram ağırlığındaki karışık turşunun fiyatı 16 lira. Bu arada videoyu mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Elit marka 33 adetten oluşan bulaşık makinesi tableti 50 lira. 500 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 27 lira. Tat markasına ait 830 gram ağırlığındaki domates salçası 34,25. Aynes marka 900 gram beyaz peynirin fiyatı 70 lira. 1 kilogram yuvarlak taze kaşarın fiyatı 135 lira. 600 gram sütaş toz peyniri 78 lira. 850 gram ağırlığındaki süzme çiçek balının fiyatı 85 lira. 870 gram ağırlığındaki tam yağ süzme beyaz peynirin fiyatı 60 lira. Video izleyenlere teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.